Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne diyeceğimi bulamadım. Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz? Tabii ben bugün yine video çektim bir tane daha. Bu da ikincisi mi? Öyle bir şey. Evet, ikincisi bu arada. Arkadaşlar ben bir tane bisiklet videosu paylaştım. Telafi gibi bir şeydi. Çünkü pazartesiye kadar beklemek istemeyenler vardır düşündüm. O yüzden bir video çektim pazartesi için. Konusuyla diğerinin konusu aynı. Şimdi onun bisikletlisi değil de kaykaylısını çekiyorum arkadaşlar. Scooterlısını da birkaç gün sonra çekeceğim ya da yarın çekebilirim arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Şimdi akrobasik hareketler yapıyoruz şu an. Hayır ya. Şimdi rampaya çıkacağım. İkisinin herhalde bisiklet oyunuyla aynı herhalde. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi rampa diyorduk. Rampaya çıkacağız diyorduk. Hemen şöyle. Git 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 git. Şöyle rampaya çıkacağız. Rampaya çıkacağız. Oba. Kardeşim benim adım halisdrfn. <laughs> Evet arkadaşlar geliyor. Geldi. Go. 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 Oy. Oy. Kaç metre sürüklendim ama. Ama kaç metre sürüklendim. Tek teker. Tek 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 teker. Bir de tek teker. Tek tek teker. Tek teker daha. Oha, bu ne lan? Vıhı, koşu gücü. Yatış gücü. Vıhı. Sadece böyle çık. Hadi. Geliyor. Sessizlik modu. Sessizlik modu açıldı arkadaşlar. Hadi. Hadi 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 hadi. Uy, <laughs> buna çok güzel. Çok güzel bir şey yapmışım gibi bir de oy diyorum. Buna nenem bile yapar yani. Çat. Oy. Çat. Of. Güzel iniş yaptık.
Hadi. Hadi şöyle. Şöyle. Sonra şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Geliyorum. Geliyorum halisdrfn geliyor. Gelmekte olan geliyor. Geliyor gelmekte olan. Geliyor gelmekte olan. Geliyor gelmekte olan. Geliyor gelmekte olan. Geliyor geliyor geliyor. Uy. Uy. Niye? Niye? Of. Of. Şimdi hadi. Uy. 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 Kapacı. Oğlum ben havaya mı çarpıyorum? Bu nasıl iş ya? Çat. Çat lan. Lan ne oluyor? Şu an ileri doğru gidiyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir hareket. Of. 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 Oh. Lan. Bu arada oyunun adını gösteriyorum şimdi size. Gel koş, gel koş. Gel koş. Bu arkadaşlar scooter oyunun adı. Ben çekeceğim ama siz istiyorsanız oynayın. Aha, bu oyunun adı bu. Skate Space. Skate Space arkadaşlar, açıklama koymam. Vallahi açıklama koymayacağım. Buradan bakın. Koymam açıklama. Belki koyarım ama büyük bir ihtimalle koymam. Yani. O yer ya. Bir dakika, çok uzun yol var. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Çat. Geliyorsun. Geliyorsun. halisdrfn. Halisdrfn. Hayır, halisdrfn. Ahmet. Ahmet atamadı. Lan. Lan nereye bizi soktu ya? Oğlum ne oldu?
Oy. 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 <laughs> Tüm karizmatiği bozduk. Karizmatiğimin ya karizmam çizildi. Karizmam gitti. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar şu birazcık az büyüsün yani. 3 abone ne? 3 3 3 3 abone ya. 3 abone ne? Arkadaşlar şimdi basıyorum videolara. İkide video çekiyorum. İkide video çekiyorum ama ilk gösterim ayarlıyorum. Bunu büyük bir ihtimal ilk gösterim yaparım ya da yapmam. Yaparsam da saate bakayım. Bakayım saate. Belki 10 dakika sonrasını ayarlarım. Ya da şöyle bir 22 ayarlarım. O zaman şey yapar. Da şimdi değil. Biraz erken yatıyorsa. Oo, robot neler yapıyor arkadaşlar. Göstereyim ben de size. Ben de 300 liralık bir tane de şey aldım. Altına bakarsanız görürsünüz. Hatta size göstereyim. Şöyle. Böyle bir şey. Böyle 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 böyle. Ya önlerinde olsaydı daha iyiydi bu arada ama. Önlerinde olsaydı daha iyiydi. Bir de ben çok kötü seçmişim yerleri oldu. Ya. Niye? Hadi. Oy. O kafam.
Woohoo. Woohoo. Allah seni ne yapmasın ya. Herhalde düşmek daha kolay buna göre. Bisiklet oyunda gibi sanayım.
Hopala hoppala. Hop. Allah. Hop. Bala. Hoppala. Hadi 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 hadi. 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 Bu arada ilk gösterimde yapmayabilirim arkadaşlar. Ça. O da. Eman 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 lan. Sıkışmışım eman eman eman. Eman biraz arkalara gideceğim. Eman eman. Çat. Of. Ben şey yaparım sandım.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Koşulur. Ya üstünden atladı, ben senden onu mu istiyorum? Hadi. Geldi. Geldi. Geldi arkadaşım geldi. Arkadaşım geliyor, arkadaşım geliyor, arkadaşım geliyor. Arkadaşım geliyor. İki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Annem beni bekliyor. Yok, benimki böyle değildi. İki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Annem beni dövecek. İki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Bu arada bunu söyleyin arkadaşlar. Bunu kim söylüyor? Bu kimin şarkısı lan, ben neye bastım? Bir şeye bastım da hemen girdi. He, hani böyle şu ortaya koyuyorum kafamda. Şuraya basmışım. Elim üstünde çünkü. Şöyle. Huba. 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 Ulama. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Bakayım. Lan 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 çarpıyordu. Çat. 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 Üzmüyorum oldu. Oo, kadına bak. Şurada. Gol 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 geliyor, gol geliyor, gol geliyor. Ronaldo şut. Geliyor. Geldi. Gol geldi. Gol. Tam 90'dan. Oh. <laughs> Lan. Hadi bakayım. Uy. Uy, benim kemikler nanay. Kafadan vurdum hem de. Nanay ben. Ben nanay arkadaşlar. Kanka ben nanay. Şöyle tekrar çıkalım. Ben nanaydım orada yani. Gerçek adam olsam nanaydım yani. Kim olsa orada çıkmazdı. Go. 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 Go go go. Geliyor. Geliyor. Geldi halisdrfn. Halisdrfn uçtu. Halisdrfn kafayı sürdü. Öldü halisdrfn.
Spiker gibi anlatıyorum be. Neyim be, değerimi bilin. O yüzden abone olun ve like atın. <coughs> Hemen. Şöyle lan. Arkadaşlar güzel bir yer bulacağım. Sonra da oradan atlayıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şimdi iyi bir yer, iyi bir yer, iyi bir yer. Beni tanıyanlar bilir. Hiçbir şey söylemedim ki zaten. Neyse, bu videoyu izlediyseniz nereye gideceğimi biliyorsunuzdur. Oradan. Şimdi arkadaşlar tahmin yapın. Tahmin yapın. Tahmin yapın. Tahmin, tahmin, tahmin. Tahminleri alalım. Tahminleri alalım. Ve tahminler tamam. Gidiyorum. Tam videoyu durdurup yazın. Gidiyorum. Bakalım nerede videoyu kapatacağım. Woohoo.
Woohoo.
Lan uçtum.
Uç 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 kelebek, uç kelebek. Ve herkes anlamıştır rampaya.
Şimdi rampaya geldik arkadaşlar şöyle. Tamam, iniyoruz. Şimdi geliyor. Geliyor merak. Gel. Arkadaşlar tekrar yapacağız. Vedayı demeyi unuttum. Veda etmeyi unuttum. Tekrar alıyoruz. Arkadaşlar tekrar alıyoruz. Tekrar. Çok iyi yerde kapattım ama. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Mutlu kalın. Sevdiklerinize iyi bakın. Görüşürüz.